Cazibe be. Sana bir şey soracağım. İyi bak ama bak. İyi bak. Sence ben yahşi miyim?
Ama hiç o sohbetlere girmem. Onu çırpı bacaklı sevgiline soruşasan.
Otur, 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 otur. Otur ayıp alan, otur. Erkek var burada. Kapıyı ben açarım.
Çok delikanlı adamdır ha Kemal.
Çok.
Simge kapıda.
Simge mi?
Aşkım benim, aç aç. Ben geldim.
Kemal! Simge gelmiş.
Geri zekalı. Herhalde Simge gelmiş.